Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. yirmi dokuz Kasım günü La Liga'da Barcelona kendi evinde Rayo Vallecano ile karşılaşacak. FIFA Dünya Kulüpler Kupası şampiyonası nedeniyle Barcelona için sıkıştırılmış bir hafta olacak. Önce Rayo Vallecano ile daha sonra da Levante ile karşılaşacaklar üst üste. Barcelona için aslında geçtiğimiz sezonlara göre daha kötü gidiyor şu anda La Liga ve bir başka Madrid temsilcisi olan Getafe'ye bir sıfır yenildiler. Sürpriz bir şekilde yenildiler ve hakikaten o maçta da kötü bir futbol oynadılar. Barcelona'dan beklenmeyen şekilde bir kötü bir futbol oynandı. Fakat şimdiki rakipleri daha kolay bence Rayo Vallecano ve Nou Camp'ta da çok daha etkili oynayabiliyorlar. Bence bu maçta öncelikle iki handikap çok rahatlıkla oynanabilecektir. Handikaplı bir maç olmasına rağmen bence rahatlıkla Barcelona'nın üç ya da dört gibi bir fark atacağını düşünüyorum. Rayo Vallecano'nun kadrosuna bakıldığında aslında en ilginç isim ise bence e, uzun yıllar Espanyol'da oynayan Raul Tamudo. E, ayrıca bir dönem Real Madrid'de ve İspanyol milli takımda oynayan e, de, sol bek Raul Bravo gibi isimler var aslında. Tecrübeli isimler var. Fakat e, bu isimlerin bence Barcelona gibi bir takım karşısında hiçbir şansları yok. Ayrıca e, en son olarak da Rayo Vallecano'nun Valencia'ya kendi evinde iki bir yenildiğini de hatırlatmak lazım. Bence Barcelona en azından e, bir başka Madrid takımından intikamını alarak puan farkının açılmasını e, önleyecektir ve çok rahat bir şekilde fark atacaktır.
Babatorik.